Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu daha önceden yine çektiğimiz ve çok ilgi çeken bir videoydu. Fakat onunla ilgili bazı olumsuz yanları var ve limitler artık yetersiz hale geliyor. Bu girişi şöyle yapacağım. Yani mikro ihracat yapan şahıs şirketi olması lazım. Limited ve anonim şirketlere bu indirim verilmiyor. Şahıs şirketi olup mikro ihracat kapsamında ihracatlarını yapan mükelleflerin vergi hesaplamasında kazançları, yani karlarının %50'sini indirebiliyorlardı. Bu da yaklaşık işte şahıs şirketlerinde şu kavramla vergi hesaplanıyor biliyorsunuz. %15'ten başlıyor, 20, 25, 30, 35 şeklinde gidiyor. Ortalama %20-25, yani bu kar elde eden, yani %20-25 vergi ödeyen birisinin bu indirim kapsamında %11-12'lere geliyordu. Vergisinin oranı güzel bir avantaj. Fakat burada belli şartlar vardı biliyorsunuz. İşte 400.000 TL ciroya kadar işte kendiniz zaten sigortalı oluyorsunuz ama 800.000 TL ciroya ulaştığınız zaman artı bir, kendinizin haricinde artı bir sigortalı çalışan yanınızda istihdam etmeniz gerekiyor. Biraz da istihdamı teşvik eden bir teşvik. Burada tam zamanlı çalışması lazım bu sigortalının. İkinci dilim 1 milyon 600 bin TL. 1 milyon 600 bin TL'ye geçtiği zaman artı bir personel daha alıyorsunuz. Bu da tam zamanlı olacak. Üçüncü dilimde tabii ki son dilim 2 milyon 400 bin TL. Bu da sizin artı bir personel daha almanızı gerektirecek. Bu rakamlar 2021 yılından beri TL bazlı halen aynı rakamlar. Buradaki benim size dikkat çekmemin nedeni personel çalıştırma şartı ayrı bir şart. Yani personel çalıştırmak zorunda değilsiniz bu ciroları yapınca. Yanlış anlamayın. Personel çalıştırırsanız bu cirolar limitler dahilinde, yani 600 bin, 800 bin TL'ye çıkınca bir personel, 1 milyon 600 bin liraya çıkınca ikinci personel, 2 milyon 400 binde de üçüncü personeli çalıştırdığınız zaman siz bu %50 vergi avantajını kullanabilir hale geliyorsunuz. Bu şartlar Sağlamazsanız bu şartlar, diyelim ki vergi indirimini yaptınız ve bu şartları sağlamadığınız tespit edilirse o vergi indirimi geri alınıyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla bu personel şartlarına dikkat etmek gerekiyor. Fakat en önemli dezavantajlarından birisi de 2021 yılından sonra bu rakamlarda, yani bu limit rakamlarında bir güncelleme olmadı. Enflasyon 2, 3, 4 katına devrildi halde bu rakamlar aynı. Dolayısıyla son dilimde, yani 2 milyon 400 bin TL'yi geçtiğiniz anda ciro olarak, yani 2 milyon 500, 2 milyon 700 bin TL'lere ulaştığınız zaman personel şartlarını yerine getirseniz dahi o yılki indirimleriniz kalkıyor. Burada böyle bir riskli durum var. Rakam da güncellenmediği için çok fazla teşvik edici bir unsur değil. Buradan Maliye Bakanlığı'na da sesleniyoruz. Bu teşvik devam edebilmesi için rakamların güncellenmesi lazım. Personel şartlarını zaten yerine getirebilirler. Ama artık 2 milyon 400 bin TL ihracat yapan birisinin döviz bazında rakamı çok aşağılara indi. Yani 180 bin dolarlardayken şu andaki döviz kuruna baktığınız zaman 70-75 bin dolarlara geldi. Bu tamamı kar olan bir şey değil. Ciro üzerinden verilen bir teşvik. Dolayısıyla personel sayısı da çok az kaldı. Yani 75 bin dolar ciro yapan 3 personel çalıştırması e-ticaret için fazla olabilir. O zamanki rakamlarda 200 bin dolara yakındı bu. O zaman mantıken bir mantığı vardı. Ya siz bu kadar ciroyu mutlaka yardımcı bir personel çalıştırmanız gerekir. O nedenle hem istihdamı teşvik edin hem de bu işi yardımcı bir personelle yapın manasında bir teşvikti. Rakam 75 bin dolarlara inince TL aynı kaldığı için dolayısıyla personel teşviği sayısı da şu andaki rakamlara göre yüksek. Limit aynı kalınca aşınca tüm indirimler kalkıyor. Dolayısıyla biraz şartları ağırlaştı. Bu ciroların üzerinde yapan arkadaşlara şunu tavsiye edebilirim. Artık limited şirkete geçin. En azından personel avantajlarını kendiniz organize edebilirsiniz. Personel o kadar fazla çalıştırmak zorunda kalmazsınız. İhracat yaptığınız için de Yani %25 kurumlar vergisinden %20'ye indirebilirsiniz. Yani özetlersek mikro ihracattaki %50 vergi indirimi 2 milyon 400 bin TL'nin enflasyona yenik düşmesiyle çok fazla bir avantaj haline gelmedi. Yani avantajı kaçtı diyebiliriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız videolarımızı çekmeye devam edeceğiz sizler için.